Hazreti Musa kıssası. Hazreti Musa'nın doğumu ve erginlik çağına ulaşması. Ta, Sin, Mim. Bunlar apaçık kitabın ayetleridir. Mümin olan bir kavim için hak olmak üzere Musa ve Firavun'un haberinden bir bölümünü sana okuyacağız. Gerçek şu ki Firavun yeryüzünde büyüklenmiş ve oranın halkını bir takım fırkalara ayırıp bölmüştü. Onlardan bir bölümünü güçten düşürüyor, erkek çocuklarını boğazlayıp kadınlarını diri bırakıyordu. Çünkü o bozgunculardandı. Bizse yeryüzünde güçten düşürülenlere lütufta bulunmak, onları önderler yapmak ve mirasçılar kılmak istiyoruz. Ve istiyoruz ki onları yeryüzünde iktidar sahipleri olarak yerleşik kılalım, Firavun'a, Haman'a ve askerlerine onlardan sakındıkları şeyi gösterelim. Musa'nın annesine onu emzir. Şayet onun için korkacak olursan onu suya bırak. Korkma ve üzülme. Çünkü onu biz sana tekrar geri vereceğiz ve onu gönderilen elçilerden kılacağız diye vahyettik. Nihayet Firavun'un ailesi onu ileride bilmeksizin kendileri için bir düşman ve üzüntü konusu olsun diye sahipsiz görüp aldılar. Gerçekte Firavun, Haman ve askerleri bir yanılgı içindeydi. Firavun'un karısı dedi ki, benim için de senin için de bir göz bebeği. Onu öldürmeyin. Umulur ki bize yararı dokunur veya onu evlat ediniriz. Oysa onlar başlarına geleceklerin şuurunda değillerdi. Musa'nın annesi ise yüreği boşluk içinde sabahladı. Eğer müminlerden olması için kalbi üzerinde sabrı ve dayanıklılığı pekiştirmemiş olsaydık, neredeyse onun durumunu açığa vuracaktı. Ve onun kız kardeşine onu izle dedi. Böylece o da kendileri farkında değilken onu uzaktan gözetledi. Biz daha önce ona süt analarını haram etmiştik. Kız kardeşi, ben sizin adınıza onun bakımını üstlenecek ve ona öğüt verecek bir aileyi size bildireyim mi dedi. Böylelikle gözünün aydın olması, üzülmemesi ve gerçekten Allah'ın vaadinin hak olduğunu bilmesi için onu annesine geri vermiş olduk. Ancak onların çoğu bilmezler. O erginlik çağına ulaşıp olgunlaşınca ona bir hüküm ve hikmet ve ilim verdik. Biz iyilikte bulunanları işte böyle ödüllendiririz.
Musa halkının haberi olmadığı bir zamanda şehre girdi. Orada kavga etmekte olan iki adam buldu. Bu kendi taraftarlarından, şu da düşmanlarından. Derken taraftarlarından olan düşmanlarından olana karşı ondan yardım istedi. Bunun üzerine ona bir yumruk attı ve işini bitiriverdi. Sonra da bu şeytanın işindendir. O gerçekten açıkça saptırıcı bir düşmandır dedi. Dedi ki, Rabbim, gerçekten ben kendi nefsime zulmettim. Artık beni bağışla. Böylece Allah onu bağışladı. Şüphesiz O bağışlayandır, esirgeyendir. Dedi ki, Rabbim, bana verdiği nimetler adına artık suçlu günahkarlara destekçi olmayacağım. Böylece şehirde korku içinde çevreyi gözetleyerek sabahladı. Derken bir de baktı ki, dün kendisinden yardım isteyen kişi bugün de kendisine yardım için bağırıyor. Musa ona dedi ki, sen açıkça bir azgınsın. Sonunda ikisinin de düşmanı olan adamı yakalamak isterken adam ona dedi ki, ey Musa! Dün birini öldürdüğün gibi bugün de beni mi öldürmek istiyorsun? Sen yeryüzünde yalnızca bir zorba olmak istiyorsun. Islah edicilerden olmak istemiyorsun. Şehrin öbür yakasından bir adam koşarak gelip dedi ki, ey Musa! Önde gelenler seni öldürmek konusunda aralarında görüşmektedirler. Artık sen çık git. Gerçekten ben sana öğüt verenlerdenim. Böylece oradan korku içinde çevreyi gözetleyerek çıkıp gitti. Rabbim, zalimler topluluğundan beni kurtar dedi.